Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oluyor lan burada dediğimiz bir oyun oynuyoruz. Başlayalım, ne oluyor burada? Gerçekten oğlum durun lan, koyun gibi atlamayın bak. Hepiniz atlamayın lütfen. Oğlum mal mısınız siz? %52'lik kısma mı denk? Ne oluyor? Bunlar kardeşim nereye atlıyorsunuz? Aşağı düşen bunlar mı lan? Dur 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 dur, git geri git geri git. Bunlar can da onunki patlıcı yok lan. O can da bunlar patlıcan mı? Ne oluyor? Bu müzik ne? Hayır, ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar ben entelektüel bir insanım. Bu müziği her gece yatmadan önce dinler ve 3 defa kuru kuru. Arkadaşlar ben bu saatten sonra hepinizi aşağı atarım. Son bir kişi mi kaldı? Dur. Dur. Dur, seni düşürmemem lazım. Götünün ucunu gördüm orada. Sakın hepsi çap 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 diye düşmeyecek değil mi? Bir kendine gel, bir soluklan. Bu kim? Bu arkadaş kim? Hi, hello. Aleyküm selam oğlum, selam verin lan. Adam olun oğlum, adamın ağzını...
Hello.
Ne? Sarılmayacaksınız da öpüş...
Hi.
Niye böyle bir şey yaptı? <laughs> KIDS başlıyor. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sen de ona bir yumruk at.
This way.
Ödeşin adı. Yumruk atıyorsun. Nereye gidiyorsunuz? Abicim siz niye hep kara deliğin ortasında buluşuyorsunuz? Gerçekten de ortasında içine atlıyorlar ya, ortasında buluşuyorlar. Git atacağım. Atlama oğlum, bir dur, bir dinle.
This way.
Bu tarafa. Evet, o tarafa gidin.
This way.
Bu tarafa mı? Bu tarafta ne var?
No, that way.
O tarafa mı? Hayır oğlum. İnatçı keçi gibi takılmayın. Ne yapıyorsunuz ya siz? Abicim şundan uzak durun. Kolunu kaldır. <laughs> Ya mal mısınız oğlum? Ne oluyor lan burada? Bak ikinci oldu bu. Her dediğimde 5'ten toplasam. Tamam, bir dakika. Taş kağıt makas yapın. Taş kağıt makas ortada mı ki? Ortadaki mi? Ya hepiniz. Ne oluyor? Bir yarık geliyor. Denizi ikiye mi bölüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Bu ne? Fermuar mı açıyoruz? Hayır hayır, ayıp şeyler olmayacak değil mi? Ay, bu ne? Yemek borusu mu? Niye her gördüğünüz deliğe atlıyor? Oğlum kalın bağırsağa geldi. Bak Allah'tan kalın ha. Kalın seviyorsun herhalde. Hadi git, hadi git, hadi aşağı in. Daha hızlı, daha hızlı. Aqua Park'ta sanıyor şu an kendini var ya. Halbuki bilmiyor, çok kötü bir yerden çıkacak. Nereye geldik biz yine? Hocam. Hocam bu ne oğlum? Bu ne iğrenç bir ses. Gözüme var ya o kadar iğrenç geldi ki. Hoşuma çık artık. İnşallah umduğum şey değil. Haydi Allah'ım. <laughs> Lan nereye gitti eleman? Elemanı gönderdim oğlum, uzaya yolladım. <laughs> Mars'a ulaştı lan, elmastan önce ulaştı. Bunları ben yaptım. Diğerleri ben yapmadım hocam. Diğerleri ben yapmadım. Diğerlerini bilmem. Önce hanginiz kalktınız? Sen bir kalk ayağa. Diğerleri yatsın. Hadi gidelim, hadi gidelim. Hadi koş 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 koş. Sen de kalk, sen de kalk. Ortadaki en sona bırakıyoruz. Dalga geçeceğiz onunla. Nereye gidiyorsun? Ben sana git dedim mi? Sen de git, sen de git. Haydi hep beraber koşun. Haydi halaya, haydi halay. En son bu kalsın, neye uğradığını şaşıracak. Bak kaldırdığım gibi diyecek. Kafasını böyle kaşıyacak. Ne oluyor lan burada diyecek. Hadi ne olacak?
Hepiniz o delikten mi geliyorsunuz? Durun. Ya yeter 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 yeter, sakin. Sakin abi, ben kaldırıyorum bunlar yine geliyor. Ben kaldırıyorum bunlar yine geliyor. Kaldırmıyorum ben, bekleyeceğim böyle. Bekliyorum abi. İnat değil mi? Yakalayamıyorum da. Bak gitmeyin. Aa oğlum burada buluşmayın. Bu sizin kutsal buluşma noktanız mı? 50 kişi oldular. Bunlar kaç kişi olur? Yeter yeter. Yeter. Siz bir şöyle yatın abi. Siz bir azalın abi. Çok istemiyorum. Ben kalabalığı sevmem. Sen şöyle git. Bir tane kalacak sadece bak. Bir tane kalana kadar hepsini atacağım. Sen gel abi. Nereye gidiyorsun? Hayır oğlum durun durun. Bir tane kalana kadar. İşte bu. Sen git köşeye git. Sakın düşme bak. Seni çekeceğim, sakın düşme. Hocam ne oluyor burada? Heh, bu tarafa. Evet bu tarafa.
Way.
Bu tarafa.
No.
Hayır o tarafa.
This way.
O tarafa.
This way. No.
Git diğer tarafa kardeşim.
Yes. No.
Solu gösteren kaç kişi var ben saymayı bilmiyorum ki.
No.
Neyse boş ver. Bir karar veriyorsun sonuna kadar gideceksin.
Green. Yes.
Yes. Bak sona kaldı ya, nasıl da döndü ama sona kalınca. Ya yeter lan oğlum, bu siyah notanın etrafında buluşmayın ya. Tek sıra halinde düzülün o zaman. Tek sıra halinde. Şöyle. Tek sıra halinde niye ittin? Bak en baştaki isteyerek gitmedi. Bilinçli bir şekilde gitmedi. İttirdiler şerefsizler. Basılı tutunca herkes sıra sıra mı atlıyor lan? Aqua Park sırası var ya. Aqua Park'ta bu kadar heyecanlı bir şekilde atlamazsınız. Bu ikili kara deliğin ta kendisi mi oğlum, ne oluyor? Niye kendini öyle bir şekilde bıraktın lan? Üzüldüm oğlum. Ne yapıyorsunuz? Durun oğlum lan. Benim kurallarıma uymak zorundasınız lan. Oyunu boşuna mı oynuyorum ben? Ne bu, Çin mi oğlum? Bu Kore mi lan? Bu nüfus ne oğlum böyle? <laughs> Bir sonu yok mu oğlum buradan artık? Yemin ederim var ya, okulda zil çaldığı gibi kantin sırası bu şekilde. Peki siz nereye atlıyorsunuz böyle? Simit almaya mı geldiniz? Simit ayran mı yapacaksınız? Yemin ederim oğlum raylı sistem falan mı var lan? Trenin rayını yolunu değiştiriyorum bak. Hadi gelmeyin, girmeyin, girmeyin, girmeyin. Hayatınızı kurtardım, bana borçlusunuz. Bana borçlusunuz lan. Ver lan, herkes 5 TL çıkarsa iyi para eder. Ne oluyor oğlum? Abicim ne oluyor lan burada? <laughs> Yeter yeter, birleşin birleşin kardeşim, birleşin akraba evli. <laughs> Hadi birleşin, hepiniz oraya gidin. Hepiniz hepiniz. Bu çocuk tek başına kaldı bak. Bu çocuğu birleş, bu çocuğu yanınıza alın. Bak geri geldi. Git. Git, sen onlardansın. Durmuyorlar da koyun gibiler mübarekler. Sakın içine atlamayın. Tamam, bu sefer hepiniz içine düşün. İçine düşün. Vazgeçtim abi. Ortalıkta ses yapmanızdan iyidir. Oh be, rahatladım. Bura nere? Tuvalet kanalizasyon sesi gibi. Bu ne yapıyoruz? Ben dedim abi kanalizasyon sesi gibi gelmeye başlamıştı çünkü. Bunları mı toplayacağız? Ne yapacağız? Sen ne güzel yüzüyorsun ya. Sen niye bu tek başınasın? Genelde siz çok kişiyle takılırdınız. Gir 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 bak, bir de yine bir delik buldu. Yine içine girecek. Abi ben anlamadım bunları. Bunlar ne delik sevdası. Bu deliğe girmek için para bile verir. <laughs> Sizin kadar ben... Bu oyunun ismi delik sevdalarım. Ne lan bu? Gittikçe herhalde iyi para kazanmaya başladılar mübarekler. Tesis açtı lan burayı. Birazdan bir tane daha delik gelir. Oo, sıra olmuş burada. Ben sıra beklemem. Ben sıra beklemem. Ben kralın kralı vezirin oğlu. Vezirin oğlu. Vezirin oğlu. Acaba gerçekten torpilli midir lan? Ya bir zahmet o torpilli olsun. Orada o şekilde takıl lan. Hiçbir şey yapmıyorum. Ya da yapacağım ya, kurtar. Ben dayanamam abi. Ben halkın kahramanı. Hadi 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 pırt. Pırt. Bu şekilde kalın. Kafanıza beyninize kan gitsin. Hadi pırt. Bucuk.
Oo. Yeter ama sen niye sonradan geliyorsun? Yapma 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 oğlum, dövecekler sandım yemin ederim var ya. Burası Şanlıurfa Eyyubiye mi? Baba sen ne yaptın, serserilerin abisine mi laf ettin? Ne yaptınız abi? Ne yaptın, çocukların kardeşine tokat mı attın? Bu ne oğlum, bu topluluk ne? Neredeydi bizim eleman? Dua ediyorlar lan. Gerçekten yani dua dışında kaçınılmaz bir haldesin şu an. Hadi hep beraber. Hep beraber. İşte bu dostum. İşte bu. Ne kadar saçma bir oyun lan. O zaman herkes yapsın hocam. Herkes. Kaldır elleri. Kaldır elleri. Herkes niye bu adamı gösteriyor? Yine paralel evrenlerde tüm Spider-Man'leri toplamış herhalde.
You do it.
No.
No.
You.
You.
No no
No.
No.
no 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 no.
You. No.
Susun lan. Neyse ben başka bir yola gideceğim. Benim işlerim var biraz. Delik. Herkes nereye gidiyor? Delik. Deliği buldunuz mu? Kardeşlerim size çarparım bak, o delik benim. Hepinize mi ceza kesildi? Ve bu adam niye beni takip ediyor? Bu adamda bir şey var bak. Bu adam gizli. Müsteşar. Müsteşar. VIP danışman. Oğlum var ya bu torpil var ya. Bambaşka bambaşka. Aa. Birazdan odaya biri girse diyecek bu deli ne yapıyor? Hadi hep beraber. Dur. Abicim suda birleşmeyin yalnız, üstünüz başınız bak açıktır. Alkış. İşte bu. Niye alkışladık biz az önce? Buranı alkışlayın beni. Alkışla. Kardeşim siz müzik de söylemiyorsunuz. Oğlum lan batırmayın bak, boğulan moğulan olur. Ben yapamam abi şöyle şeyler. Bu sefer ne uzay... Seni mi takip ediyor herkes? O zaman geri yukarı çıkarız biz. Dur lan Slither yiyoruz. Hoppala hoppala efsanesini. Oğlum hiç kimse demiyor mu biz burada ne yapıyoruz lan? Gir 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 gir. Galiba burada vereceğimiz seçeneğe göre oyunun sonunu belirleyeceğiz. Öyle bir şey yok tabii ki de. Aynen interaktif oyun değil mi? İnteraktif oyun. Girin lan şuraya. Delik melik buldunuz. Bir de oyun seçiyorsunuz. Geç lan şuraya geç. Abicim ayıp olmuyor mu? Hiç yani sağlıklı görüntüler değil bunlar. Niye kaldırmadınız adamı? Oğlum konserde var ya seyirciye güvenip atlayan rapçi gibi oldu lan bu. Oğlum kaldırsanız adamı. Yardım etseniz oğlum. Oğlum niye korkuyorsunuz adamdan? Niye? Evrenin en yalnız adamı. Evrenin nereye giderse gitsin insanlar ondan uzaklaşıyordu. Evrenin en ama en yalnız adamı. Oğlum yakınlaşın lan, benim de arkaya hadi hadi git. Oo, nasıl fake ama yok lan gerçekten. Yakalayamıyorum, öyle bir şerefsizler ki. Öyle bir dağılmışlar ki açın lan aç. Ben vezirin oğlu muyum? Beni dinlemeye gelmediğinizi biliyorum. Onun için açılın lan. Nereye doğru bu? Nereye kadar böyle konuşacağız? Bak nasıl geliyor arkamdan, bak nasıl koşuyor. Hop. Oğlum böyle fake atarım ha. Gelin lan buraya. Nereye geldik lan böyle? Nereye geldik?
Dur lan gitme oğlum, gitme lan. Bir şey daha yapacaktım. Oğlum ben anladım. Yok lan alamamışım. Atla gitsin lan. Hoppala. <laughs> Hoppala. Oğlum var ya seni bırakır mıyım lan kardeşim? Uzaya uçurayım mı lan seni? Dur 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 dur. Hoppala. Oğlum benden kaçamam lan. Hop. Şey. Adamı niye attık ya böyle? Alkışlayın lan beni. Alkışlayın. Daha çok alkış istiyorum. Daha çok. Var mı katılan son? Son katılımcılarımızı bekliyoruz. Son gözyaşını dökmüştü. Birazdan olacaklar. Başlayın lan, düşün lan hepiniz. Düşün lan içine. Git lan aşağı, yat lan aşağı. Geberin meberin oğlum ya, hayırdır lan baba, GTA Türk mü oynuyoruz geberin. Beleş ekmek mi dağıtıyorlar? Gerçekten bak soruyorum, merak ediyorum, ben de atlayacağım çünkü. Sen var ya, sen doğru adamsın. Eşek. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu videodan ne anladığınızı da yorumlara yazarsanız hem beni bilgilendirmiş olursunuz hem de videoyu izleyen kişileri bilgilendirmiş olursunuz. Tutmuyorum lan, aşağı gidin, yapışın lan.